Selamünaleyküm dostlarım. Ben Sevil Tunç. Bir kısacık tanıtım videosu çekelim istedik. Yeni kanal açtık. Sevil'in Dunyasi diye bir kanal açtık. İnşallah bu kanalda başarılı oluruz. Bu kanalı kızım çok istemişti açmayı. Kızımı kıramadım. Açtık. Ev hanımıyım. Eşim uzman çavuş emeklisi. 3 çocuğum var. Oğlum büyük, en büyükleri oğlum. O da uzman çavuş, şu an izinde ama Irak'ta görevli. Bir kızım var. Ortancı kızım evli. Ellerinizden öper, 2 tane torunum var. Hatay Serinyol'da oturuyor. Fulyam da yeni nişanlandı. Aslında 3 çocuğum değil, 6 çocuğum var. Ama 3 çocukla başladım. Oğlumun eşi var, Beyza. Kızımın kocası var, Mehmet, o da oğlum. Kızımın nişanlısı var, Yaşar, o da oğlum. İnşallah mutlu olurlar. Öyle kendimizi bir tanıtalım dedik. Ev hanımıyız, evle uğraşıyoruz. Günlük rutin işlerle uğraşıyoruz. Köy yerindeyiz. Ben 9 yıl oldu kasabaya, Demirci kasabasına taşınalı. Eşim uzman çavuştu. Gebze'de ikamet ettik. Öyle. 3 tane ablam var. Annem babam sağ, çok şükür. 2 tane, bir oğlan kardeşim var, bir abim var. Kayınbabam sağ. Kayınvalidemi vefat etti. 3 yıl kadar oldu.
4.
3 kaynım var. Bir görümcem var. Akrabalarım, çevrem var. Zaten sosyal bir insanım. Bir şeylerle uğraşmayı severim. Yani inşallah iyi iyi videolar çekeriz.
İzlerseniz
Siz de izlersiniz. Yararlı videolar çekeriz inşallah. İzlenecek videolar çekeriz. İnşallah izlersiniz. İlerleyen zamanlarda bahçemizi, evleri, evimizi, ikinci katı, birinci katı, bahçemizi tanıştırırız, izlettiririz, çekeriz videolarını.
Tanırsınız.
Yavaş yavaş bu bir tanıtım videosu olsun, kanalıma açılsın diye böyle bir video çektim. İzleyenlere, izlemeyenlere hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Kanalımıza abone olun da.
Kanalımıza abone olun. Sevil'in Dünyası kanalım. İnşallah başarırız. Minik minik videolarla ileriye doğru yükselterek videolarımızı devam ederiz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Ben biliyorum ya.
Sen söyle. <laughs> Kanalımıza abone olun.
Destek verin.
Teşekkürler. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarla görüşmek üzere.